Do kulika.
Atla gezmeye, kızakla gezmeye gidiyoruz değil mi?
Tak, do kulika.
Evet, kızakla gezmeye gidiyoruz. Hadi göster bakalım bize yolu, nasıl gidiyoruz. Yürü aşağıya doğru. Hadi göster bakalım.
Do kulika idę.
Evet, bugün kızakla gezmeye gidiyoruz. Hadi yürü bakalım Liluş. Evet, şimdi e, kızaklara otobüsle gideceğiz. Otobüse binmeye gidiyoruz. Otelin en aşağısından girişinden otobüs al- bizi alacak. Manzaraya bakın arkadaşlar. Şurası kaldığımız yer. Eski bir otel. Ama manzaramız harika değil mi Liluş? Oo, ay da çıkmış. Hadi gel otobüse gidelim. Ver anneciğim elini. Ver elini anneye. Gel buraya çık çık çık. Oradan yürüyemezsin, buraya çık. Gel gidelim. Otobüse, tamam mı? Otobüslerle kızaklara gideceğiz. Otobüsteyiz şimdi. Kızakların kalktığı yere gidiyoruz değil mi Liluş?
O tu.
Dışarıyı izleye izleye gidiyoruz değil mi kızım?
Tak.
Hava kararmaya başladı değil mi Liluş?
Tak. Ale tam do kulika.
Aduşu. Arkamızdan atlar geliyor bak.
Böyle korkunç gözüküyor.
<laughs> Bindik, bindik değil mi? Kızakla gidiyoruz arkadaşlar bakın. Kızaktayız. Arkamızdan böyle atlı kızaklar geliyor.
Księżyc świeci, zobaczcie tam. Ale pięknie.
No.
Evet, yukarıda ay parlıyor. Gidiyoruz.
Patrz, jak pięknie. Działa. Chodź z konikiem zdjęcie.
Pod kątem i poza sankami bokami.
Tak.
Widać nie widać? Bo daleko od sanek. O tak. I tak. O tak, o tak jest idealnie.
<laughs> Zrób też do Ady. O.
Co ty? A, koń, o, ma.
Koń był.
O matko.
Tata, gdzie mam to położyć?
Na tutaj, na podłodze, na dole. Pod nogami.
A, a to nie...
Dobrze, Ada, włóż już. To koniec. Idź, chodź. Zamknij.
<laughs> Spadło po śnieg.
Licia. Patrzcie na telefon.
Chodź, zrób dla nas też. Adusiu. <laughs>
Dzień Policji.
Ova. Nie wiem jak to trzymać. Şimdi burada e, sucuk gibi böyle etler var burada. Onları ateşte kızartıp onları yiyeceğiz. Evet, bütün atlar da tek tek geliyorlar arkamızdan. Hadi içeriye girelim bakalım mı? Herkes ateşin başında. Böyle parça sucuk gibi şey var. Onları pişirmeye çalışıyor. Benim kızım Aduş da yapıyor aynısını. Bakalım Aduş nerede? Ada! Aduşu! Aha, Ada burada. Ada azıcık pişirdi, hala pişirmeye gidiyor. Hadi git bakalım. Bak şurada yer var. Gir şu aradan.
Jakby miski, jakby też czuję to. Ja nie chcę, żeby...
Aç Lila. Aç. No, bitti, kızaklardan döndük.
Idą sam.
Şimdi otobüsteyiz. Otele gidiyoruz değil mi?
Tak.
Bay bay atlar yapalım mı? Yap bakalım bay bay atlara. Bay bay.
Bye bye, Ata.
Bay bay atlar.